Heiress, kadın mirasçı. Mediocre, vasat. Pressurize, basınç. Stagger, sendelemek. Drip, damlamak. Sendelemek. Stagger. Kadın mirasçı. Heiress. Basınç. Pressurize. Vasat. Mediocre. Damlamak. Drip. Stagger. Sendelemek. Drip. Damlamak. Mediocre. Vasat. Heiress. Kadın mirasçı. Pressurize. Basınç. Çok mediocre bir eleman. Hiçbir işimize yaramıyor. Çok vasat bir eleman. Hiçbir işimize yaramıyor. Adam stagger oldu ama düşmedi. Adam sendeledi ama düşmedi. Musluk bozulmuş. Su drip yapıyor. Musluk bozulmuş. Su damlatıyor. Kazanın içerisinde çok fazla pressurize var. Kazanın içerisinde çok fazla basınç var. Heiress mirası reddetti. Kadın mirasçı mirası reddetti. Hangisi varis anlamındadır? Hangisi sıradan anlamındadır? Hangisi herhangi bir gücün kendisine engel olan şeye yaptığı zorlamadır? Hangisi adım atarken dengesi bozularak düşecek gibi olmak anlamındadır? Hangisi sıvı bir şeyin tane tane düşmesidir?